Bizim bu çadır okuldaki amacımız çocukların kendilerini bu göç hayatlarında daha iyi ifade edebilmeleri için bir şeyler öğrenmelerini sağlamak. Biraz olsun kendilerini ifade etmelerini istiyoruz. Hem psikolojik olarak rahatlasınlar, birazcık daha iyi bir hale gelsinler. Hem de yani hani onlara bu okulu bu çadır olarak kurmamızın sebebi de kendilerini gerçekten bir okulda, bir sınıfta hissetmeleri, bir öğretmen olduğunu düşünmeleri, kendilerinin bir öğrenci olduğunu hissetmeleri aslında. E, haftanın beş günü farklı yerlere gidiyoruz ama genellikle aynı günde aynı kampa gitmeyi tercih ediyoruz belli bir ritüel sağlamak için. Şu an bir karne değil, onlara bir başarı belgesi hazırladık. Bu on beş gün, on beş haftalık bir eğitim onların şu an için yaptıkları. Bu on beş haftalık eğitimin sonunda yani ya yazdığımız şeyi de siz de gösterirsiniz zaten. Yani hani gerçekten sen iyi bir öğrenciydin, çok güzel katılım sağladın. Bunun için sana teşekkür ediyoruz diyoruz. Aslında çocuklara bir karne vermiyoruz ama onlara en azından o heyecanı yaşamaları için e, hani bir şey yaptık, biz bir şey yaptık, onlar bir emek verdiler. Bunun sonunda bir şey alıyorlarmış. Yani onlar için e, bir evrak olarak kalacak ama yani hayatlarında bir anlamı olur mu? Olur diye düşünüyoruz biz.
Abi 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 bu yok.
Burada sen bu çocuklar belgeleri.